Günaydınlar. Bir dağıtım gününde yine birlikteyiz. Derneğimizde bugün dağıtım başlayacak. Gülenyüz Yaşamla Mücadele Yardım Derneği Sosyal Marketi'nde ee, yoğun bir kalabalık, bolca ürün çeşidi mevcut.
Dört tane değil mi? Elma da aldım.
Bugün işte yine her zaman olduğu gibi ürün tanıtımıyla başlayalım.
Onu ayrı koyacağım.
Evet. Ürün tanıtımına başladık. Üzümleri görüyorsunuz.
Birer tane. Kaç tane?
Evet.
İkişer tane vereceğim.
Muz dağıtımı.
Alıyorum bak, haberin olsun.
Havuçlar.
İkişer verelim çünkü kalaba ya. Evet, yetsin herkese.
Evet.
İki bundan.
Görüyorsunuz.
Birer tane bundan.
Mantar çeşitleri.
Bir tane.
Kıvırcıklar.
Turşu yaparsın kız.
Dolma biberler.
Bir tane bundan. Bir tane bundan.
Semizotu.
Bir tane maydanoz.
Yeşil soğan.
Kıvırcık alması şey.
Evet. Kavunları görüyorsunuz. Evet. Kavun çeşitlerimiz. Mandalina. Bol miktarda mandalinamız var. Mandalina dağıtacağız vatandaşlara. Evet. Gördünüz. Renkli patlıcan. Burada fesleğen var. Evet. Ee, var mevcut. Kivi dağıtacağız. Bol miktarda. Tekrar geldi. Şöyle bir geriden çekim yapalım, görelim. Evet. Şimdi buraya geldik. Limonata var. Limonata dağıtacağız. Egzotik marka. Evet. Gördüğünüz gibi bolca dağıtıyoruz.
Başkan zeytin dağıtayım mı?
Zeytin dağıtacağız. Kahvaltılık zeytin. Burada da ee, gördüğünüz gibi maydanoz var. Bir altı yüz adet maydanoz geldi. Elmaları görüyorsunuz. Paket elmalar.
Ispanaklar. Mini ıspanak paket. Patatesleri görüyorsunuz. Paket patates. Ambalajı halinde. Evet. Üzümleri görüyorsunuz. Üzüm dağıtımı. Evet, bol miktarda da üzüm var yine tekrar. Evet Nuriye teyze, bir şey diyecek mi?
Ne diyeyim oğlum? Allah razı olsun, bir sürü şeyler veriyorsunuz.
Ne? Sağ ol, sağ ol, sağ ol, ne demek?
Bir sürü şey alıyorsunuz.
Evet. Manav reyonumuz devam ediyor. Biberleri görüyorsunuz. Taze fasulye. Dedim ya, ürünler çok geldi. Maşallah, sağ olsun dostlarımız. İstediğimiz zaman sağ olsunlar bol bol ürün gönderdiler. Bizim ekibimiz gidip aldı. İki gündür araç boş durmadı. Sarıyer'e gittik. Sarıyer'den ürün getirdik. Ayazağan'a gittik. Sarıyer Ayazağan'dan aldık ürünleri. Evet. Patlıcanları görüyorsunuz yine. Burada kırmızı soğan var. Patlıcanlar var burada yine.
Sen gel.
Tekrar burada patateslerimiz var burada. Gördüğünüz gibi. Evet. Biraz da tabelamızı gösterelim. Evet. Anıtkabir'e gitmiştik bir zamanlar. Ataşehir Belediye Başkanı'na sosyal market protokol imzası yapmıştık. Tarihte kaldı. on ikinci yıl kutlaması yapmıştık. Evet, hanımlar bir müsaade eder misiniz?
Adı neydi? Hanım. Hanım Arma.
Evet. Şimdi marketimizin iç bölümündeyiz. Burada zeytin berlemesi var. Zeytin berlemesi dağıtacağız. Evet.
Çantama koydum ben.
Sütümüz var. Açık süt var. Pardon, şişe sütümüz var. Kaşar peynirimiz var. Kişi başına böyle bir yedi yüz gram kadar kaşarımız var. Kişi başına dağıtacağız. Bol çeşit var. Yine yeni ürün geldi. Ürünlerimiz de burada. Bademlerimiz. Evet. Çiğ köfte geldi. Çiğ köfte dağıtım yapacağız. Aro çiğ köfte geldi. doksan altı kilo dağıtacağız.
Benden bu kadar.
Evet. Ürünlerimiz böyle.
Süt aldım. Ben aldım.
Bisküvilerimiz. Yine zeytin ezmesi. Cevizli. Gördüğünüz gibi evet, marketimizin iç bölümü bu şekilde.
Sen poşete geç, ben sana yardımcı olayım.
Yoğurdumuz var. Yoğurtlar dağıtacağız. Bir de burada küçük sütümüz var. Küçük süt vereceğiz. Gördüğünüz gibi.
Bağışını da versen. Kapağı nereye koydun?
Evet, burada bir de şey var. Ee, ondan da vereceğiz. Adam başı birer tane vereceğiz. Evet. Dana jambonlu, mozzarella, peynirli sandviç. Onları da dağıtacağız. Evet gönül dostları, bugünkü e, dağıtımımız başlamış oldu. E, yayınımız burada sona ermektedir. Değerli dostlarımız, desteklerinizi ve yardımlarınızı bekliyoruz. E, hoşça kalın, dostça kalın. İyi günler diliyoruz size. Kendinize iyi bakın.